Ta tam İç Anadolu duruşunu yapıyor.
Bozmadı.
Senin en sevdiğin Fas yemeği nedir?
E, tehcin diye bir şey var. Mesela
Tacin, tacin, tacin olmasın.
Tacin değil, tajin, tajin. Biraz ödevini yapsaydın da gelseydin mi bro, bu ne?
Somali'nin e, başkenti ne?
Abi dans, dans edemiyorum ya.
Selam arkadaşlar, Turcos Locos kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bölümümüzde tekrar konuğumuz, can dostumuz Mero. Pow, pow, pow. Bu bölümde Find the Afro Turk. Onun için yarışmacılarımız gelsinler. Fazla beklemeden let's go. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hey, that's the Blue Man Show.
Beyler başlamadan önce hep beraber benim söylediğimi söyleyin, tamam mı? Ama hep beraber. I'm blue, da bu di da bu da.
Da bu di.
Söyleyin.
I'm blue, da bu di da bu da da bu di.
Yeah!
Ben Denizhan, on sekiz yaşındayım. Melezim.
Tamam, nasıl melezsin?
Ankara'danım. Ee, babam Faslı.
Fas'ın neresinden?
Ee, Taurit abi.
Nere?
Taurit.
Diğer arkadaşa geçelim.
Benim adım Yunus Abdi Çelik. yirmi yaşındayım ve melezim. Babam kendisi Samsun'dan geliyor. Annem de Somalia'dan.
Selam, adım Alper, yirmi dört yaşındayım. Ee, benim babam Ankaralı. <laughs> Yani kendim yarı e, Ankara bebesiyim. Anne tarafı Fas, Hosema'dan geliyor. Fatima adı. Babam adı Mikail.
Merhaba, benim adım Yunus. yirmi yaşındayım, Frankfurt'tan geliyorum. Afro Türk'üm. Babam Gana'dan geliyor, annem Türkiye'den geliyor.
Neresinden Türkiye'nin?
Balıkesir.
Tamam, baba Gana'nın neresinden?
Akra.
Hızlı cevap, güzel.
Benim adım Talha, on sekiz yaşındayım. Babam Ankaralı şahsen. Bir de annem Eritre'den geliyor.
Nereden geliyor?
Eritre.
Evet ya.
Şimdi aslında bu roundda direkt bu bize verdiğiniz bilgiyle ve şu anki bizim gördüğümüzle direkt birini elemek zorundayız. Fazla size soru da soramıyoruz. Hatta Buğra hiç soru yoktu değil mi şu an? Bir soru mu vardı kişi başı? İlk baştaki arkadaş, senin adın neydi?
Denizhan.
Denizhan. Ee, yarı Fas'tın değil mi?
Evet abi.
Konuşuyor musun Fasça?
Yok abi. Babamla beş altı yaşlarında irtibatı kestim.
Annemle, annemle büyüdüm.
En, en sevdiğin Fas yemeği hangi yemektir?
O abi ben e, kifte var abi, bilmiyorum tanır mısın?
Köfte mi?
Köfte gibi ama e, başka baharatlar var e, içinde. Yani daha bir böyle bir değişik yapılışı.
Sen neresindendin Fas'ın?
Taurit abi. elli bir.
elli bir mi?
Evet, ay, yani sayısı elli bir oluyor.
Plaka yani galiba.
Oğlum orada öyle değil ki. Orada öyle plakalar say öyle sayılı.
Öyle abi.
Doch bro var galiba.
Olsa bile biz nereden bilelim?
otuz dört nere mesela?
O bilmiyorum abi, ben e, Fasça büyümedim. Türkçe büyüdüm.
sıfır bir nere?
Bilmem abi.
Adana, Adana, Adana.
Ama orası da plaka sayılar var bro.
sıfır altı nere?
Ankara.
Ay.
Yani he, siz Türkiye'yi diyorsunuz.
Yok, Fas'ı diyorum.
Yok, Fas'ta bilmiyorum abi. Ben bir tek elli biri bilirim.
Senin adın neydi?
Yunus Abdi Çelik.
Yunus Abdülçelik.
Abdi.
Abdi.
Evet abi.
Sen de mi yarı Faslıydın?
Yok, ben Somalia'dan, also an, aynen anne taraf Somalyalı.
Ha, Som Zumalia. Somali konuşuyor musun?
Yok. Annem kendisi de Somali konuşmuyor. Çünkü küçükken İslam Federasyonu üzeri Afrika'dan Türkiye'ye geçti. Orada büyüdü yani. Orada işte e, üniversitede okurken babamla tanıştılar.
Sen annen aslında Türkiye'de yetişti yani.
Evet, aynen.
Hangi şehirde?
Samsun'da.
Neresinden Samsun?
Merkez, Samsun Merkez, Samsun Üniversitesi'nde okudu annem.
Senin annen Somali'den kaçmak zorunda mı kaldı?
E, kaçmak zorunda kalmadı ama şimdi e, Cem abi dediği gibi piratlar falan eskiden e, fazla bir sıkıntılı yoktu ama annem işte İslam Federasyonu üzeri Somali'deki çoğu kişiler de Müslüman diye Türkiye'ye geçti.
Annem baban orada tanışıp buraya geldiler.
Evet aynen, babam Türkiye'de doğdu ama dedem ile işte gurbetçi diye Almanya'ya geldiler. Burada çalışırken yine Türkiye'ye gitti. Orada daireleri falan kurdular Samsun tarafında. Orada da işte annemle tanıştı.
Sen ismin neydi?
Alper.
Sen nereliydin?
E, ben annem e, Faslı, Hoseyma'dan geliyor. Babam Ankaralı.
Hoseyma mı Husima mı?
Hoseyma.
Türkçesi mi Hos? Hos?
Osema diye yazılıyor zaten.
Hayır hayır, orası Fas.
Hosima.
Aynen.
Hmm.
Sen şey mi oluyorsun? Berber mi, Arap mı?
<laughs> Biz Arap. Yani anne tarafı Arap. Berber değil. Orada çok berba var ama e, anne tarafı Arap.
Konuşuyor musun Arapça?
E, orası uzun hikaye. Anlatabilirim isterseniz.
Kısa versiyonunu anlat ama.
Tabii. Annem babam Almanya'da tanıştı. E, evlendiler. İkinci yani iki üç yaşlarımda ayrıldılar. Annem geri Fas'a gitti. Ben babamla ve büyük e, babaannem ve dedemle e, şey burada işte Almanya'da yaşadım, büyüdüm. Almancam var, Türkçem var e, ama Fas'ı tek anlıyorum, konuşamıyorum.
Yunus.
Efendim abi?
Anlat bro.
Abi bende de aynısı, uzun hikayesi. Aslında ben yani melezim. Bir ciltim komple komple kara değil, yarı.
Hı hı.
Babamla hiç tanışmadım maalesef. Gana'dan geliyor. Annemle büyüdüm tek. Balıkesir'den geliyor annem.
Hı hı.
Ee, ben yani üç aylıktım da babam sınır dışına gönderildi. Burada pasaportla e, şeyle cüzdanıyla falan şeyi vardı, sorunu vardı. Onun yüzünden gönderildi. Hiç babamla tanışmadım maalesef.
Annenle beraber burada mı?
Aynen, annemle burada büyüdük ama ben aynen ben yani burada doğumluyum.
Sen doğma büyüme buralısın aslında yani.
Ama hiç anneme benzemiyorum. Komple şeyim yani. Ee, melez.
Pedere benziyorsun babaya.
Aynen yani efendim?
Babaya benziyorsun daha çok yani.
Aynen babaya benziyorum. Annem beyaz, babam kara. Karamel.
<laughs>
<laughs>
Tamam, sağ ol Yunus, teşekkürler. Senin ismin neydi bro?
Talha.
Taha, Ankaralı ve Eritre.
Aynen. Aynen. Aynen.
O nasıl oldu?
Babam annemgil doğum günü partisinde tanıştılar. Bundan evvel doğum günü partisinde.
Nerede tanıştılar? Okey.
yirmi bir sene oldu tanışalı. Ee, aynen.
Nerede tanıştılar yani? Almanya'da mı?
Almanya'da ta- tanıştılar aynen.
Hey bro. Herkesin hikayesi uzundu. Kısalttılar. Seninki de gereksiz kısaydı. Ne, Almanya'da tanıştılar yani.
Aynen.
Sen de Almanya doğma büyüme.
Aynen. Anne, annem de babam da. Burada doğdular.
Anne baba beraberler mi hala?
Hayır, hayır değiller.
Baba nereli?
Babam Ankaralı.
Anne de Ankaralı değil mi?
Yok hayır, <laughs> Eritre.
Sen kiminle e, büyüdün? Anneyle mi babayla mı?
Babayla büyüdüm.
Şimdi işte birini elememiz lazım brolar.
De neye göre bro, bir şey de görmüyoruz ki.
Yani Taha bence yüzde yüz on Türk.
Ta bildiğin Ankaralı, aşağı ayrancı.
Aynen.
Direkt direkt Ankara, senin Eritre'yle falan alakan yok bro.
Aynen.
Ama şeye de inanmıyorum. En baştakine de inanmıyorum.
Aynen.
Denizhan sen de çok kolpadasın yani.
E, birazcık heyecanlıyım abi.
Sence kim en, en çok kolpada şu an?
<laughs> İkisi arası.
O zaman Denizhan, Denizhan'ı gönderelim bence.
Bence başlayalım Denizhan, Denizhan'la mikrofon şu an elinde olan değil mi?
Evet.
Denizhan'ı mı gönderiyoruz?
Aynen.
Ne yapayım abi?
Denizhan, e, sen bir çık bekle ama geldiğin için çok teşekkür ederiz
Sen bir çık canım.
Tamam.
Denizhan'cığım. Çok sağ ol.
İyi günler.
Denizhan'cığım teşekkürler dostum.
Yunus Abdi, Alper, Yunus, Taha. Doğru değil mi? Şimdi Yunus Abdi half Somalian değil mi?
Aynen abi.
Anne baba beraber miydi?
Evet.
Somali'nin e, başkenti ne? Hadi canım sen de çık.
Maalesef abi bilemedim.
Sen de çık.
<laughs> Hadi canım sen de. <laughs> Ey bro.
<laughs> Biraz ödevini yapsaydın da gelseydin mi bro? Bu ne?
Sen neydin bro? Yarı
Ben yarı Fas, Hoseyma, e, yarı Türk, Ankara.
Sen, senin en sevdiğin Fas yemeği nedir?
E, tehcin diye bir şey var. Mesela
Tacin, tacin, tacin olmasın.
Tahçin değil, tajin, tajin.
tabii.
Tehcin dedin.
Tahçin değil, tajin.
E tabii dereceye göre değişiyor abi.
Ya bırak kolpayı Allah aşkına.
Yani <laughs> ne alakası var?
Faslılarla büyüdük biz de.
E tamam, si- sen biliyorsun o zaman zaten.
E tamam. Kolpadası bildiğim için söylüyorum zaten.
Tamam o zaman hiç sorun yok.
Onun adı tajin, tahşin değil.
Ben <laughs> haklı olabilirsin abi ama ben zaten demedim.
Yüzde yüz haklıyım.
Ama ama ben böyle söylemesini seviyorum.
Aynen.
Benim köyümdeki şive Tahsin.
Yani senin tarzın odur belki. Sen öyle söylüyorsundur. Ben böyle söylüyorum. Yok, e, benim Fas'ım olmadığı için olabilir. Yanlış e, söyleyebilmiş olabilirim. Pardon. Annemle zaten irtibatı yeni yeni e, geliştiriyorum. Daha çok Türkiye tarafındayım. Kendim zaten altı senede Türkiye'de yaşadım. O yüzden belki Türkçemden belli olabilir. <laughs>
<laughs> Evet bro, evet çok süper.
Ha, süper Türkçe.
Hey bura. <laughs> Bura öyle bir şey yaptın ki tamam yani anlaşılıyor zaten.
Stop roasting.
<laughs> Ben Türkçeden belli olabilir.
Ha?
Sen Farsça konuşsana biraz. Bildiğini konuşsana bir.
Lebes?
La.
Ja, tamam. Ihm geht's nicht gut.
Buraya ich sag lebes, der sagt le. Vallahi ein Alhamdulillah wird reichen.
Ja.
Tamam, teşekkürler Alper'cim.
Eyvallah.
Yunus'a geçelim. Babanı tanımadığın halde kendi, babanın kültürüne hakim misin yani? Gana hakkında bilgin var mı?
Vallahi abi hiç, na sıfır maalesef.
Yoksa sıfır mı? Sen daha çok Türk mü büyüdün?
Annemle Türk büyüdüm aynen. Ee, Gana dili bilmiyorum, Twi yani bilmiyorum. İngilizce zaten o da kötü. Türkçe.
En sevdiğin Türk yemeği ne?
Kuru fasulye.
Kuru fasulye.
Also seine hareketleri falan.
<laughs> Aynen. Ne iş yapıyorsun bro?
Lager'da çalışıyorum abi. Yani depoda, aynen depoda çalışıyorum.
Depoda.
Frankfurt'ta. Annemle yaşıyorum.
Ta tam İç Anadolu duruşu yapıyor.
Bozmadı. Oğlum rahat. Tacım.
Deminden beri aynı şekilde duruyor.
Bro.
Tacım rahat olabilirsin. Yani şu buraya şuraya şu,
Sağda bir halk, halk ozanı duruşu.
Aha tamam tamam.
Böyle.
buraya ich sag rahat
Abi de
Ha,
ol, der macht Hände hoch.
acayip, kusura bakmayın, acayip heyecanlıyım.
rahat ol bro.
Yo sorun değil, sana demiyoruz, Taha ediyoruz.
Yo yo sen değil, senin yanındaki.
Sürekli böyle hani kasma kendini, rahat ol dostum.
Taha, Taha deminden beri kasıntı. Taha'ya bir
Rahat olabilirsin.
Sen iyisin bro, sen
sigara verin ya.
Ya çok çok heyecanlıyım sizin karşınızda durmakta çok büyük benim için heyecan,
iyisin.
Eyvallah bro.
heyecan.
Eyvallah estağfurullah.
Eyvallah.
Onun yüzünden Türkçem de zayıf.
Çok sağ ol.
Çoğunlukla herkes diyor.
Yo, Türkçen gayet iyi.
Çoğu insan diyor Türkçen iyi maşallah falan ama şimdi heyecan da var tabii. Onun yüzünden.
Türkçen gayet iyi.
Ta sen ee, ne, nereliydin?
Ee, Ankaralıyım. Bir de ana, e, ana tarafı e, e, Eritreli.
Ya orayı geç.
Eritrea'nın başkenti neresi?
Asmara.
Ne?
Asmara.
Okey, Asmara. Ya doğru galiba.
Bro şimdi biz bilmiyoruz, belki sallıyordur. Valla ben inanırım yani.
Yo, olabilir, olabilir.
Olabilir mi?
Aynen.
Yalnız ona hani
Senin en sevdiğin yemek ne ee, Eritrea'dan?
Eritre, e, Eritre yemeği hiç yemedim. Ee, o yüzden sadece ben Türk yemekleri yedim. Şimdi
en sevdiğin Türk yemeğiyle.
mantı.
Ta ben sana inanamıyorum ya.
Sana ilk geldiğinden beri bakıyorum sanki o maskenin altında sürekli gülüyorsun sen.
Bir de acayip merak ediyorum şu maskeyi çıkardıktan sonraki böyle.
Aynen. Aynen.
Ben de.
<laughs>
Bro, iki kişi ele, elemek zorundayım. Ben, ben kim oldu, olduğunu ben kafamda net biliyorum.
Ben de.
Şu an iki kişi elemek zorundayız.
Ben de.
Benim için Yunus Abdi ve Alper diyorum ben. Siz ne diyorsunuz?
Ben var ya bir de şey diyorum yani buradan bir müzik açsak çünkü
Oh, yeah.
Afrikanların yani bayağı
Kanında var yani.
Ritimleri.
ritimleri bayağı şey.
Ritimleri hep, hepsinin kanında var yani.
Aynen. Bence bir müzik açalım, biraz dans etsinler.
Var mı speaker burada? Speaker var mı?
Bilmiyorum ya.
Taha göster kendini.
Abi ben dans edemiyorum ki.
Ya et bir şeyler yap işte.
Abi bu kiloyla nasıl yapayım yani?
Bir şeyler yap hepiniz. Afro dansı yapın.
Abi ben dans edemiyorum ki abi. Ben hiç kulübe gitmedim ki dans edeyim.
Ya bir şeyler yap işte.
Hadi biraz bir sadece ritmi bir al.
Abi dans, dans edemiyorum ya.
Yunus Abdi sen de bir şeyler göster ya.
Otur.
Ya Allah Allah. Bir şeyler yapsana.
Aynen abi, halayı aç, halay çekelim.
Bence <laughs> e, Alper'le e, Yunus Abdi.
Yunus Abdi. Tamam Alper'cim, Yunus Abdi'cim teşekkür ederiz size geldiğiniz için. Bekleyin birazdan zaten e, tekrar görüşeceğiz. Taha'cığım anlat biraz Eritrea yazlarını.
Eritre abi, ben Eritre'de hiçbir anlam şey yok yani.
Hiç gitmedin mi?
Hiç gitmedim abi.
Annenle büyümedin.
Yok.
Peki e, baban mıydı senin?
Babası Türk, Ankaralı.
Efendim abi?
Annen değil mi? Ama beraber yaşıyorsunuz değil mi şu an sonuçta?
Yok, daha yaşamıyoruz. Yok.
E, yaşamıyor musunuz beraber?
Yok. İki yaşındayken ayrıldılar.
Sen annenle mi yaşıyorsun?
Yo, babasıyla.
Yok, babamla.
Ha, babası... Ha, tamam.
Var mı sorun Enes?
Yok, benim hiçbir sorum kalmadı.
Ya bir şey...
Yani
Sen melez misin dostum yani?
Aynen.
Ya ne melezi ya?
Tamam bir söylesin, bir şeyler bir söylesin ya.
Adam Ankaralı ya.
Abi, Ankaralar sadece biraz karalar ya.
Kızılay.
O yüzden ben de biraz kara olduğum için yani daha çok babama benziyorum yani anneme hiç benzemiyorum.
Ne olduğun için? Bro bizim için bizim için net galiba yani en azından Cem'le benim için.
aynen. Aynen.
Sen ne düşünüyorsun?
Hem fikrim.
Bize göre buradaki tek Afro Türk Yunus kardeşimiz.
Yunus.
<laughs> Herkes gelsin geri.
Ve arkadaşlar gelsin. Evet arkadaşlar, formatın sonuna geldik. Şimdi gerçek Afrotürk bir adım ileri atsın.
Bir adım ileri atsın.
Aa, Kolpaçino.
Okay, okay, auch nicht.
Okey. Alper sucuk olmuş.
<laughs> Gayret tip ya.
Ha bizden ya.
Ta ya
Daha
<laughs>
adamım.
daha can ya.
Ya
Ya.
Yeah, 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 yeah.
aman ya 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 ya. Ne dedim?
Cigo valla.
Abiler önce çok teşekkür ederim burada olduğum için. Dediğim gibi çok heyecanım. Ben de her şey doğru. Babamla maalesef hiç tanışmadım. Sizi böyle görmek çok benim için çok büyük bir gurur. Her şey için teşekkür ediyorum.
Eyvallah dostum benim. Hoş geldin valla.
Eyvallah bro, çok sağ ol geldiğin için bro. Çok sağ ol.
Bro zaten duruşundan şeyinden biraz bir vibe aldım.
Hal hareketinden belliydi zaten.
Aynen.
Senin bro TikTok'un var mı?
Aynen abi.
Ne yapıyorsun bro TikTok'ta? Nasıl bir yani?
Böyle işte dediğim gibi Schwarzer Türke yani melez oldum aynen.
Aslı okey. Türkçe konuşuyorsun, tutuluyor.
Türkçe konuşuyorum. Arada sırada annemle video yapıyorum. Komik oluyor. İnsanlar bayılıyor.
Ama böyle bir de hani gördükten sonra kulağa daha bir hoş geliyor değil mi konuşması hani?
Sağ ol abi, çok sağ ol. Türkiye'ye gittiğimde herkes hep şok oluyor. Babamla tanışmadığım için bazen TikTok'ta söylüyorum, herkes duygulanıyor falan. İşte öyle şeyler yani. Ama çoğunlukla yani çok kötü şeyler de yaşadım. Bana çok şey haksızlık oldu. Şöyle zenci falan falan onlar da oldu yani.
Anladım. Aynen aynen.
Öyle şeyler de bana dendiler maalesef.
Her sene gidiyor musun Türkiye'ye?
Vallahi çoğunlukla yani. Geçen sene Balıkesir, Antalya, Alanya.
Neresine gidiyorsun?
Aynen.
Bodrum'a bekleriz. <laughs>
<laughs> Geliriz.
Aile, ailen var orada yani değil mi?
<laughs> Aynen ben aynen. Anneannem, dedem falan onlar oturuyor orada.
Peki baba tarafın tarafıyla yani işte hiç kuzenler işte
Maalesef hiç kontağım yok. Yok yani amcalarım falan varmış. Hiç tanışmadım yani. Dediğim gibi yok, hiçbirisiyle tanışmadım.
hiçbiriyle tanışmadın yani.
Yani amcalarım falan var. Ama ben daha üç aylıktım. Da, e, babam şey yapıldı. Sınır dışına gönderildi. Der war hier Flüchtling. Hiç şey yapmadı yani. E, geri de dönmedi maalesef. Bir iki üç defa telefonda konuşabildik. Ama ondan sonra da artık.
Peki annenle araları bozuk mu gitti?
Anneme yalan söyledi. Ya yalan söyledi. Haksızlık yaptı. Ondan sonra yakalandı işte. Mahkemeye düştüler. Ondan sonra karar geldi. Gitmesi lazım.
Bro böyle herkesin hayatında bir hikayesi var. Nereden geldiğin önemli değil. Nereye gittiğin önemli. Onun için gayet böyle parlak, güzel bir insana benziyorsun.
Çok sağ ol abi.
Yolun, yolun apaçık olsun bro'cum.
Çok sağ ol abi.
Buraya geldiğin için çok teşekkür ederiz.
Ben size teşekkür ediyorum.
Sizlere de çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Allah bozmuyor Allah ya.
Yine bir videomuzun sonuna geldik. Turcos Locos kanalını abone etmeyi unutmayın.
Katılmak istiyorsanız <laughs> sosyal medya sayfalarımızdan bizi takip edin. Bilgilerinizi yollayın ve belki bir gün siz de burada karşımızda durabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Öpüyoruz seni Mero'cum. Teşekkür ederiz geldiğin için.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için.
Canım benim.